Ayşe'nin yemeğini koydum. Geç kaldılar.
İyi yaptın. Nerede kaldı bunlar? Şevket de yok.
Belki abim mesaiye kalmıştır.
Of. Şevket'i mi arıyorsun?
Ne oldu?
Açmıyor. Gülşen'i arıyorum. Alo, ne haber Gülşen?
İyilik canım. Nasılsın? Hayrola?
Şevket'i merak ettim. Daha gelmedi. Telefonda cevap vermiyor. Mesaiye kaldığını zannettim.
Biz normal çıktık bugün.
Ya.
Ama babası gelmişti. Çok oturmadı gitti. Belki daha sonra buluşmuşlardır.
Ay hayırdır inşallah.
Anladım canım, çok teşekkür ederim.
Alo.
Hayriye?
Ali Rıza. Ay çok şükür.
Tamam, arıyorlar, görüşürüz.
Şevket geldi mi?
Ay yo, gelmedi daha. Şevket'i soruyor. Sen neredesin canım?
Bir işim var, gecikeceğim.
Zaten geciktin. Neredesin?
Gelince anlatırım Hayriye. Önemli bir şey değil. Hadi kapatıyorum.
Ali Rıza. Ay yine bir şeyler oluyor. Şevket'e sordu, gecikeceğim dedi, kapattı.
Beraber değiller.
Ay ne oluyor Allah aşkına? Ay vallahi öldürecek bunlar beni ya. Hay Allah.
Tamam anne. Babam aradı işte, mesele yok.
Peki Şevket nerede?
Göreceksin baba. Bütün sıkıntıları bitireceğim. Göreceksin. Adamın parasından biraz daha çektim, koydum borsaya. Yarın biraz daha çekeceğim. Milletin unuttuğu bir sürü hesap var. Hepinizi sıkıntıdan kurtaracağım baba. Göreceksin. Seni çalıştırmayacağım artık. Başka bir şey gelmiyor işte elimden. Ancak çalacağım. Ayın sonunu düşünmeyeceksiniz. Anneme para hesabı yaptırmayacağım. Ferhunde istediği gibi bir hayat sürecek. Ferhunde istediği gibi bir hayat sürecek. İstediği gibi.
Bugün Yaman Bey aradı beni. Ceyda hastaneye kaldırılmış.
Neden?
Düşük tehlikesi atlatmış. Hastaneye gittim.
Ay bak şimdi.
Dinleyin.
Yaman Bey bir git bak dedi. Onun için gittim. Oğuz da oradaydı.
Gözü çıksın. Ceyda'nın yanında mıydı?
Evet. Bizim salak Necla da derdine yansın.
Ah.
Şimdi çocukları da olacak. Azot gibi açıkta kalacak bizimki. Yakında Leyla'nın halinden beter olur. Bırakır onu da Oğuz. Kalır sokakta.
Ay Allah korusun. O sıkıntı çekmesin diyorum bari içimden. Eğer Oğuz Ceyda ile birlikte olursa Necla mahvolur. Sokaklara düşer Allah korusun. Necla için de üzülüyorum. Ne yapayım, elimde değil.
Bu kadar canın yanıyorsa anne. Necla yüzünden o kadar canın yanıyorsa.
Tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
İnsanın çocukları kendini aklın ermez.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ben
I got no love for the fakeness.
Hay Allah.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Hay Allah. Leyla, kızım.
Everything I do so instinctive and so passionate.
Seni de anlamaya çalışıyorum.
Every word I move so descriptive like an adjective.
Anlayamıyorum.
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Evlat nasıl bir şey anne?
I got facts over facts over tracks, this and that.
Daha can yakıcı bir şey herhalde.
Spitting slow, spitting fast.
Hepimizden ayrı ayrı yanıyorsunuz.
I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Ah, canım benim. Bir tane.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this.